Merhaba. Bugün insanın yolculuğundan bahsedeceğiz. Hep bir yoldan ve hep bir yol hikayesinden bahsedilir. Acaba bu yol nedir? Yol muyuz, yolcu muyuz? Bu hikayenin sonu kıyamet denilen büyük bir yıkımla mı son bulacak? Gelin bugün bunları konuşalım. Hepinizin bildiği bir hikaye vardır. Hikaye, mesel bu ya. Adamın birisi tarlasında çalışırken yanında Azrail belirir ve der ki, senin canını almaya geldim. Adam şaşırır, korkar ve der ki, yahu ben çok gencim. Daha çoluk çocuğumu büyüteceğim. Görecek işlerim var. Yoluna koymam gereken işlerim var. Gel seninle bir anlaşma yapalım der. Hikaye bu ya, Azrail kabul eder. Adam der ki, yalnız senden bir ricam var. Bana gelirken haber ver. Hazırlığımı yapayım. Azrail kabul eder ve bırakır gider. Aradan uzun yıllar geçer ve bir gün adamın başına Azrail tekrar biter. Adam der ki, hani sen bana haber verecektin? Azrail der ki, dedim ya hikaye bu mesel. Adama Azrail der ki, ben sana haber verdim. Saçların ağarmaya başladı, haber verdim. Gözlerinin görmesi azaldı, dizlerinin canı azaldı, haber verdim. Yüzünde kırışıklıklar çoğaldı, haber verdim. Ama sen anlamadın der. Güzel insanlar, yolun üzerinde o kadar çok işaretler serpiştirmiş ki Yaradan. Ne yazık ki ısrarla biz bu işaretleri görmemekte ısrar ediyoruz. Bize durmadan sonumuzun yaklaştığına dair işaretler geliyor.
Özellikle son 20 yılda bazen bir günde bir yıllık tecrübeler yaşamaya başladık. Bir yılda belki de 10 yıl, emin olun 100 yıllık tecrübeler yaşadık. Şöyle lütfen hafızanızı bir geriye sarın, makarayı bir geriye sarın. 2025 yılının Ocak ayıyla 2026 yılının Ocak ayı içinde dünyadaki gelişen olaylara bir bakın. Adeta sıkıştırılmış dosyalar gibi bir sürü dosyanın içinde olduğu, bir sürü olay örgüsünün içinde olduğu 365 gün yaşadık. Geçmiş zamanlarda belki de 10 yıllarda yaşanan şeyler yaşandı. İnsanın hayatı da böyle. Artık insan şunu kabul etmeli. İnsanların inançla ilgili boyuttan kendini kurtarıp bilinç boyutuna geçme evresinin çoktan başladığını artık idrak etmeli. Sana hazır sunulan bunu yap, bunu yapma denilen evre artık bitti. Artık insanın kendi eylemlerinin sonuçlarını görebilme, katlanabilme ve üstelik de bu gördüklerini düzeltebilme evresi de hızla sona doğru yaklaşıyor. Artık zihin denilen şeyi halletmemiz lazım. Artık karma dediğimiz şeyi halletmemiz lazım. Artık özür dilerim. Artık reenkarnasyon döngüsünü fark etmemiz lazım. Bu döngülerin bizi bir sona götüren işaretler olduğunu, bizim bulunduğumuz alanda bir kısır döngü içinde, kurulu düzen hapishanesinin içinde kaldığımız müddetçe bu sonun, o sona hazırlık yapmayan insanlar için hiç de güzel olmadığını idrak etmemiz lazım. Bir sona doğru gidiyoruz. Ve bu son gitgide sesini bize daha fazla duyuruyor. İnternetle beraber, özellikle son 20 yılda internetle beraber ciddi ciddi bangır bangır bağıran işaretler hayatımıza girmeye başladı.
İnsana emanet edilen en muhteşem nimet akıl. Ve farkında mısınız? İnternetle beraber insanlar aklını bir köşeye bırakmaya başladı. Artık zihin analizi bitti. Artık emek bitti. İnternetle beraber dün Google'a soruyorduk. Bütün hap bilgileri hazır oradan alıyorduk. Şimdi yapay zeka başladı ve yapay zeka artık aklımızı neredeyse hiç kullanmadığımız bir kıyamete doğru bizi götürüyor. Resmi yapay zeka çiziyor. Ödevi yapay zeka yapıyor. Bilgiyi yapay zeka yapıyor. Videoyu yapay zeka yapıyor. Videodaki konuyu yapay zekaya hazırlattırıyoruz. Ödevleri dediğim gibi yapay zeka yapıyor. Kitaplarını yapay zekaya yazdırıyor yazarlar. Projeleri yapay zeka yapıyor. Kült filmleri yapay zeka yapıyor. Filmlerdeki akla hayale gelmemiş sahneleri yapay zeka yapıyor. Ve insan ilk defa akılsız bir varlığa kendini teslim ediyor. Bence bu en büyük işaretlerden bir tanesiydi. Kıyametten bir önceki işaret. Azrail'in gelmeden önceki son işareti. Oysa yapay zekayı üreten akıl yapay zekaya teslim olmamalı. Yapay zeka insana ayna olmalı. Ve bugün kullanabilenler için yapay zeka insana aynalık yapmaktadır. İşini kolaylaştırmaktadır. İnsanın bulunduğu alandan bir başka alana sıçrayış tahtası olmaktadır. Ama sana verilen, yaratıcı tarafından insana verilen en büyük nimet olan aklı tamamen yapay zekaya teslim etmek insanın en büyük kıyametidir.
Yolculuğun sonuna geldik artık. Dünya bir değişim üzerinde son hamlelerini yapmak üzere. Ya değişeceğiz ya da kaosun içinde yepyeni bir dünyaya uyanacağız. Ya değişeceğiz, bilinç sıçraması yaparak yepyeni bir dünyanın güneşli sabahına uyanacağız. Yani kutsal metinlerde Kur'an'da anlatıldığı gibi güneş doğudan batacak, batıdan doğacak. Her şey ters yüz olacak. Ya da değişmeyeceğiz. Değişmeyenler kapkaranlık bir dünyanın içine doğacaklar. Orası da yeni bir dünya. Ama orası kaosun dünyası olacak. Artık hazır yemek devri bitti. Çoktan bitti. Artık bilinçlenme dönemi. Bilinç nedir? Bilinç, bunu takva olarak anlatmış zaten Kur'an. Farkındalıklı bir yaşam demek. Her farkındalıkta bir başka bilinç boyutuna geçebilmek demek. Yani her farkındalıkta şu kupayı farklı farklı zaviyelerden görebilmek demek ya da görebilmeye çalışmak demektir. Hayatı da böyle. Her açıdan görebilmeye çalışmak demektir. Artık hikaye anlatma dönemi bitti. Artık mucizeler dönemi bitti. O kadar gözümüzün önünde mucizeler gerçekleşiyor ki mucizeye ihtiyaç kalmadı. Bundan 50 yıl önce kim diyebilirdi ki bir mühendise senin binanın projesini sen bir yapay zekaya çizdireceksin? Kim diyebilirdi ki? Kim çocuğuna şunu söyleyebilirdi ki oğlum 50 yıl sonra 50 yıl sonra senin torunun artık ödev yapmayacak. Ödevin konusunu yapay zekaya soracak ve o da cevap verecek. Ödevini yapay zeka yapacak. Kim diyebilirdi ki?
Ne kadar hızlı sona doğru gidiyoruz. Ve bu hız internetle beraber çok daha hızlı hale geldi. Ve internet sondan bir önceki gongtu. Ve bence yapay zeka insanın son gongudur. Ya insan aklını kullanarak bu illüzyonu çözecek, et ve kemik beden olmadığını idrak edecek, bu yanılsamanın onu burada tutan illüzyonlar olduğunu fark edip gerçeğe evrilecek ve kendini yepyeni bir dünyaya uyandıracak. Yani kendini bu kaosun içinden çekip yepyeni bir dünyaya uyanacak ya da bu kaosun alıyla, veriyle, alıyla, puluyla uğraşarak, altınıyla, parasıyla, eviyle, arabasıyla, saltanatıyla, gücüyle kendini var etmeye çalışarak bir kaosun içinde yepyeni bir başka dünyaya uyanacak. Artık seçim zamanı. Ya kaosun içinde kalacağız ya aydınlık bir dünyaya, bilinçli fertlerin oluşturduğu yepyeni bir altın çağa uyanacağız. Vakit o kadar çok azaldı ki ve emin olun yapay zeka bunun son gongudur. Azrail'in verdiği son işarettir. Ya insan içindeki tanrısal özünü keşfedecek, et ve kemik yığını olmadığını fark edip Yaradan'ın hayalini gerçekleştirmek için var gücüyle hayatı okumaya başlayacak ya da hayat onu yok edecektir. İnsanın artık son karar verme yol ayrımındadır. İnsanın bu yol ayrımındaki tercihi onun kaderini belirleyecektir. Ya Yepyeni bir dünyaya, bilinçli fertlerin oluşturduğu aydınlık bir yeni dünyaya doğacak. Ya da kaosun içinde oluşturulmuş, yeniden başlamış, bütün açmazların ve kaosların devam ettiği, orada da yepyeni bir dünyaya uyanacak. O dünya bu dünyanın kaosundan çok daha derin ve çok daha karanlık olacak. Kendi özünü fark edemeyip, tanrısal özünü fark edemeyip, parasıyla, puluyla, makamıyla, mevkisiyle, gücüyle, aşiretiyle, etrafıyla kendini, kendi karakterini var etmeye çalışanların oluşturduğu çok derin bir kaosla başlayacak yeni bir dünya. Ya da tanrısal özünü keşfetmiş, içindeki ışığı yakmış bilinçli insanların oluşturduğu yepyeni aydınlık bir dünya. İkisi de yeni ama birisi öyle, birisi böyle. Aklı olmayanın dini yoktur demişler. Yani aklı olmayanın sorumluluğu yoktur. O zaman biz aklımızı yapay zekaya teslim edersek, kendi sonumuzu kendimiz hazırlamış olmaz mıyız? Var olan aklımızı sadece duygusu olmayan, bilinci olmayan, şuuru olmayan, seni taklit eden, senin taklitçin olan bir varlığa teslim etmek demek insanın kıyameti değil midir? O zaman sevgili dostum, kıyamet yerin alt üst olması değildir. Bu kıyamet bir bilinç kıyameti olacaktır. Ya karanlığı seçecek insanlık ya aydınlığı seçecektir insanlık. Ya kaosun dünyasında kalmayı seçecektir ya da tanrısal ışığın yandığı, bilinçli insanların oluşturduğu dünyayı tercih edecektir. Dünya ayrışmanın son noktasına gelmiştir.
Dinsel metinlerde şöyle bir şey yazar. Bunu idrak edememiştim ancak bugün artık bunu daha fazla idrak edebildiğimi düşünüyorum. Kıyamete yakın öyle bir zaman gelecek ki her şey açığa çıkacak ve artık iman edilecek hiçbir şey kalmayacak. Ne demek bu? Artık her şey o kadar ayan beyan ortaya çıkacak ki senin aklını, gönlünü, beynini yorman gereken hiçbir şey kalmayacak. Hakikat tamamıyla ortaya çıkacak ve dolayısıyla iman edecek hiçbir şey kalmayacak. Her şey açığa çıkacak. İşte o gün ayrışma başlayacak. O gün ayrışma başlayacak. Ve o gün siyah ve beyaz, bu siyah ve beyazı tanımlama için kullanıyorum. O gün yeni dünya ve eski dünya kesinlikle ayrışacak. Bu dünyanın illüzyonunu çözemeyen insan, parasında, pulunda, makamında, mevkisinde, duygu bataklığında kalan insan, karanlık dünyada var olmaya devam edecek. Kaosun içinde. Ama bu dünyanın illüzyonunu çözmüş, bu dünyaya tutunmayı bırakmış, zihninin yazdığı senaryoların illüzyonunu çözmüş, egosunu kendi hizmetine almış, kendisini egosuyla değil de karakteriyle tanımlayabilecek, kendi öz varlığıyla tanımlayabilecek ve bütün varlık aleminin tek bir kaynaktan geldiğini idrak etmiş ve bu yüzden de bütün mevcudatı bağrına basmış olanlar. Yepyeni bir dünyada, yepyeni bir zamana uyanacaklar. Bunun tam milat noktasındayız, ayrım noktasındayız. Tercih, insanlar tercihini yapacaklar. Ya akıllarını teslim edip bir robota teslim olacaklar. Yani bir robot gibi hala kullanılmaya ve hala siyasetçiler tarafından, din adamları tarafından, efendim üstadlar tarafından, gurular tarafından hala köleler olarak yaşamaya devam edecekler, sömürülmeye devam edecekler. O kaosun içinde kaoslardan kaos beğenecekler. Ya da bu illüzyonu fark ederek Halifeliklerini ilan edecekler. Kendi içlerindeki tanrısal ışığı yakıp yepyeni bir dünya oluşturacaklar. 60 yıllık ömrümde insanoğlunun bu ışığı yakabileceğine hep inandım. Kendi yol haritamdan buna hep inandım. 20 yaşındaki Mehmet Yahya ile 60 yaşındaki Mehmet Yahya'nın inancında, düşüncelerinde, efendim bilincinde, farkındalığında olan değişimleri fark ettiğimde insanın değişiminin önünde hiçbir engel olmadığını ve insanın içindeki ışığı yakarak bu dünyayı cennete çevirebilecek kapasiteye sahip olduğuna hep inandım. Bir şartla. Bu sanal oyunun, bu illüzyonun farkına varmak şartıyla. Artık bu oyunun farkına ne zaman varmalıyız? Ne zaman varacağız? Her şey zamanın kısaldığını söylüyor. Her şey. Zamanı herkes hızlandı diyor. Sen o zamanı yavaşlatabilir. O zamanın içinde bir günde 1000 yıllık işini halledebilirsin. Zihninin sana yazdığı senaryoların hepsini bir delete tuşuna basarak komple silebilirsin. Zihnini takip ederek onun oyunlarını game over yapabilirsin. Oyunu bitirebilirsin. Kendini tanımladığın etiketlerin doçent, doktor, profesör, doktor, müdür, genel müdür, başkan, başbakan, cumhurbaşkanı, aşiret reisi, milletvekili, efendim bakan, bakan müsteşarı, o, bu, şu, bütün tanımlamaların seni aldatmak için, egonu beslemek için varsaydırılan varsayımlar olduğunu ve senin bunlarla kendini var zannettiğini fark ettiğinde bu oyun çökecektir güzel kardeşim. Bu oyun çöktüğünde işte karanlık dünyadaki oyun bitecektir. Senin için kaos sona erecektir. Ve sen yepyeni bir dünyaya uyanacaksın.
İnsan bunu başarabilecek güçtedir ve ben insanın bunu başaracağına tüm kalbimle inanıyorum. Ama insanın bunu başaracağına tüm kalbimle inanıyorum. O zaman insan olarak Yaradan'a verdiğimiz akdimizi yenileyelim. Madem ki Galu Bela zamanında bu hikayenin içinde olmaya karar verdik, o zaman bu hikayeyi mutlu sonla bitirebilecek gücümüzün ve bilincimizin olduğunu fark edelim. Biz bunu başarabiliriz. Gelin vakit kaybetmeden zihin tanımlaması yaparak, ego tanımlaması yaparak, nefis tanımlaması yaparak kendimizi bu illüzyondan uyandırıp gerçeğe, hakikate, yolculuğumuza devam edelim. Yolumuz açık olsun. Başka bir videoda buluşmak üzere.